Tamam. Evet, Kırım Savaşı Abdülmecit dönemi, Rusya'nın hasta adam Osmanlı'yı İngiltere'ye paylaşma teklifi, İngiltere kabul etmiyor. Kudüs'te isteklerde bulunuyor Rusya. Osmanlı Devleti bu istekleri kabul etmiyor ve siyasi kriz çıkartıyor. 1853'te Ruslar Sinop'ta, evet Sinop'ta Osmanlı donanmasını ateşe verirler. Osmanlı Devleti zor durumda biliyorsunuz. Bu dağılma dönemi 18. yüzyılda Osmanlı Devleti çok zor durumda. Herhangi bir meseleyi tek başına çözemiyor. Hatırlayın daha önce, hatırlayın Yunan isyanında Osmanlı Devleti Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'dan yardım alıyordu. Mısır meselesi ortaya çıkıyordu. Bunun yanında Mehmet Ali'ye karşılık da Ruslardan yardım alınıyordu. Hatırladınız mı? Ruslardan Mehmet Ali'ye karşı 1800-1833 Hünkar İskelesi Antlaşması. 1833 Hünkar İskelesi Antlaşması Mehmet Ali'ye karşılık Ruslarla ittifak. Bu ittifak antlaşması Boğazlar meselesine neden oluyordu. Bir de böyle bir şey var. Boğazlar meselesi. Yani kendi başına meseleleri çözemiyor ve yardım almak zorunda kalıyor. Ardından başka problemlerle uğraşmak zorunda kalıyor Osmanlı Devleti. Şimdi burada da o Rusların Sinop'a saldırması, Sinop'taki Osmanlı askerlerini öldürmesi. Hatırladınız mı? Sinop'ta bu şehit edilen askerler, yüzlerce askerin ceplerinden çıkan o paralarla ne yapılıyordu? Bir çeşme yaptırılıyordu Sinop'ta. Söylemiştim. Şehitler Çeşmesi. Diyelim Sinop'a gittiniz. Ben bu dersi anlattım. Sinop'a gittiniz. Buldunuz o çeşmeyi. Özellikle buldunuz mesela. Bir dua okudunuz, bir Fatiha okudunuz şehitler için. Bitti, tamam. Bizim dersimiz tamama ermiştir. Ben vazifemi yapmış oldum arkadaşlar. Tamam, bitti. Yok, hocam yazılı ne zaman? Yazılıda hangi konu çıkacak? Yazılı nasıl olacak? Ya bu değil arkadaşlar. Bak bu değil. Yok, savaştı, barıştı, maddeydi, ezberdi, yazılıydı, nottu, bu değil. Sen şimdi buradan oldu ki yolun Sinop'a düştü, gittin o çeşmeyi buldun, tamam bitti. Önemli olan bu. Ben buna önem veririm.
Bitti. Bitti gitti. Yazılı, sözlü, yok, soru. Veririz gider. Yaparsınız. Önemli değil. Not. Not için yokuz arkadaşlar. Not için burada yokuz, onu söyleyeyim. Not işi teferruat. Burada bilinç önemli. Öğrenmeniz önemli. Bilinçli bir gençlik olmanız lazım. Şimdi bak gene anlatacağım. Şimdi bak neler anlatacağım size burada. Osmanlı ne gibi güzel işler yapmış, ne gibi hatalar yapmış. Mesela bu güzel bir şey. Şehitlerin ceplerinden çıkan paraları ne yapılıyor? Çeşme yaptırılıyor. Anıt o duruyor, halen daha duruyor. Ama mesela kötü bir şey söyleyeyim. O çeşmenin muslukları habire çalınıyor. Yani Şehitler Çeşmesi muslukları kaç defa çalındı. Yani yok işte, demek ki bizde saygı yok, vefa yok, anlayış yok, bilinç yok. Nerede? Bu da yanlış. Abdülmecit, evet. Ruslar Sinop'ta Osmanlı donanmasını ateşe veriyorlar. Zor durumda kalıyor Osmanlı Devleti. Kim yardım ediyor yine bize, bakın dikkat edin. İngiltere, Fransa ve daha henüz bir devlet olamamış, siyasi birliğini, yani bir araya gelememiş İtalya, Piemonte Prensliği. Bu kim? İtalya. Yardım eder. Evet. Biliyoruz İngiltere neden yardım etti, biliyoruz Osmanlı'ya. Akdeniz çıkarları var, sömürgecilik falan. Fransa da o şekilde yardım ediyor. Yoksa Osmanlı'yı çok sevdiklerinden değil. Yani Osmanlı'ya aman bir şey olmasın, koruyalım, ayakta duralım. Bak Ruslar saldırıyor, kötü olur. Aa, ama alakası yok. Peki İtalya neden yardım ediyor? Piemonte İtalya. O da büyük devletler arasında kendini göstermek istiyor. Ben de varım diyor. Yani ben de Akdeniz'de bir devlet kuracağım artık, bir araya geleceğiz. Böyle prenslikler halinde. İtalya büyük bir devlet değildi. Ben de varım diyor. Beni de alın yanınıza. Yani biz şöyle küçükken mahallede bizden büyük abilerimiz top oynarlardı, futbol oynarlardı. Böyle uzaktan yaşlı gözlerle onları seyrederdik. Bizi almazlardı. Aa, siz küçüksünüz, sizi almayız. Tabii bu futbol topu değil, böyle sağlam futbol topu. Plastik top. Plastik toplar işte. Onlarla oynarlardı. Arada topları patlardı, top bulamazlardı. Biz de köşede, kenarda elimizde top duruyoruz böyle.
Topları patlayınca bir topumuza bakardılar. Bir bize bakardılar. Tamam ya sen de kaleye geç derdiler. Sen de kaleye geç bari. Ya gördünüz mü? Menfaatçiliği görüyorsunuz mu? Olsun biz de oynuyorduk arkadaşlar. Biz de abilerimizle oynuyorduk. Yani o kadar bir hastalık. İtalyan'ın psikolojisi de bu. Ben de varım, beni de alın. Gel bari. Yani kendini göstermek istiyor. Gel. Çok bir tehdit değil zaten İngiltere, Fransa için İtalya. Yardım ederler. Rus limanları bombalanır. Evet, Kırım Savaşı, bizim Kırım Savaşı'mızın edebiyatımıza da yansıyan örnekleri var. Mesela örnek vereyim. Hemen yapışın Google'a, hemen yapışın Google'a. Yani Kırım Savaşı'nı anlatan bizim bir vatan şairimiz aynı zamanda. Onun bir tiyatro eseri var. Bayağı ses getirmiş o dönemde. Defalarca sahnelenmiş. Kim o ve eseri ne? Ne güzel bir yazılı sorusu. Ama buradan sormam. Yani burası yeni konular ya arkadaşlar. Yeni konular olduğu için. Önceki konulardan yazılı da sormuş olacağız. Yani biz 17, 18, şu anda 19'dayız. 17, 18, 19. yüzyıllar. 19 değil de 17, 18'den soru gelecek. Onları da söylerim. Neler soracağımı size söylerim arkadaşlar. Takip edin beni. Grubumuz var biliyorsunuz. WhatsApp, Instagram sayfamız var biliyorsunuz. Bilmeyenler de uyanık olsun. Evet, Rus limanları bombalanıyor. Ne bu? Bu eser. Soru.
Hocam emin değilim. Sadece fikir yürüteceğim. Vatan yahut Silistre mi? Namık Kemal.
Aferin, güzel. Namık Kemal. Evet, Namık Kemal. Vatan yahut, evet. Yahut Silistre. Evet. Konusu da şu. Bir Osmanlı subayı askeri savaşa gidiyor, cepheye gidiyor. Onun bir sevdiği de var. Bir kız çok seviyor. O da peşinden gidiyor. Ama nasıl gidecek değil mi? Hikaye bu ya. Kılık değiştiriyor, kıyafet değiştiriyor. Kendisini erkeğe benzeterek o da ne oluyor? Cepheye gidiyor. Olay bu. Ne aşk, görüyor musunuz? Sevdiğinin arkasından canını tehlikeye atıyor ve cepheye gidiyor. Şuradan bir bakalım.
Evet, vatan. Bunu zaten vatan yahut yazınca çıkar arkadaşlar. Karşınıza çıkar. Vatan yahut Silistre. Tiyatro eseri. Bir de bizim bir tiyatro eserimiz daha var. Şinasi Agah Efendi Şair Evlenmesi diye. O da zorla bilmediği halde evlendirilen birinin hikayesi. Yani bilmiyor, birileri onu evlendiriyor. Evet, Silistre savunması, genç bir kız. Sevdiği genç adamın aşkı etrafında gelişiyor. Kılık kıyafeti değiştirerek o da cepheye gidiyor. Oynamıyor falan filan. Silistre. Orası Bulgaristan, Yunan, Romanya sınırında bir yer burası arkadaşlar. Bulgaristan. Yani çıkalım oraya da. Trabzon'umuzdan çıkalım. Evet. Şu ara görüyorum. Buradan da denizin üstünü de görüyorum arkadaşlar. Yani şöyle kuzeyden gelip bakın ok. Ok görüyoruz değil mi? Hava hareketi, şöyle bir hava hareketi var. Yani saat yönünün tersine. Yani cuma günü, cuma akşamı şöyle denizden bir fırtına, bir kar serpintisi gelebilir ihtimal. Tabii bu Trabzon, Rize üstüne böyle hopa şöyle dönüyor rüzgar. Denizden gelirse de bol kar bırakır ama çok bir beklentiye de sokmayayım sizi. Geçen öyle oldu. Fazla, fazla beklentiye soktuk insanları. Evet, neredeyiz? Bulgaristan şurada bir yer olması lazım. Silistre. Heh, burası. Nasıl bir yer? Güzel bir yer acaba? Tuna Nehri kenarında bir yer. Aha, Meydan Parkı arkadaşlar. Vallahi Meydan Parkı. Atatürk heykeli, Suluhan, Meydan Parkı. Ne kadar benziyor değil mi? Vallahi. Ha. Öyle güzel bir yer. Yani küçücük, öyle çok da büyük bir yer. Tabii ki Osmanlı şehri, zamanın Osmanlı şehirlerinden biri. Osmanlı eserleri, kaleleri, öyle değişik bir yer. Nehir geçiyor içinden, kocaman Tuna Nehri geçen bir yer. Silistre. Bakın mührümüz burada. Yani bir yere gittiniz. Türkiye dışında bir yere. Ben mesela gitsem mezarlıkları gezerim. Çünkü mezarlıklarda böyle bir şey görürsem aha derim ben bu bizimkiler buradaydı derim yani. Ve gurur duyarım. Bizimkiler buradaydı. Bak Şevket yazıyor, okudunuz mu? Adamın adı Şevket. Bak burada yatan kişinin adı Şevket. Okunuyor arkadaşlar. Ha.
Şevket. Şevket. Koşul. Okunuyor yani. Biraz Kur'an okumayı bilen, Arapçası olan okur. Şevket, ecdadımız Şevket Paşa'ya buradan rahmetlerimizi, sevgilerimizi sunuyoruz arkadaşlar. Gittik, gördünüz mü? Silistre'de Şevket Paşa'yı bulduk. Evet. Dönelim. Namık Kemal. Evet, şimdi rock müzik seven var mı aranızda arkadaşlar? Rock müzik. Size biraz rock müzik dinleteyim. Ne alaka diyeceksiniz değil mi? Ya hoca sen de garipsin yani. Rock müzik. İngiliz müzik grubu var arkadaşlar. Ona gidelim. İngiliz müzik grubu. 1975'te Steve Harris tarafından kurulan, bilmiyorum aranızda rock müzikle ilgilenen var mı arkadaşlar? Evet. Biraz müzik dinleyelim. Şimdi bu babası kamyon şoförü bunun. İngiltere'de bir rock müzik grubu kuruyor. Adına da Iron Maiden diyor. Demir kadın mı? Demir bir şey işte arkadaşlar. Ve bu adamın bu Trooper denilen, Trooper savaşçı demek arkadaşlar. Trooper denilen şarkı 1853 Kırım Savaşı'nı anlatıyor. Yani şarkının sözleri Kırım Savaşı'ndan bahsediyor. Ne değişik değil mi? Bu reklamımız geçsin de. Bu ne ya? Bu yeni bir oyun mu? Evet.
Hocam sesi paylaşsanız olur mu? Garip geliyor ses.
Neyse, Emanlı Hoca beni kovmadan bu şarkıyı kapatayım. Çocuklara ders anlatmıyor, rock müzik dinletiyor. Arkadaşlar bu adamın bu şarkısını bakarsınız, şarkı sözleri Kırım Savaşı'nı anlatıyor. Oradaki bir askerin duygu düşüncelerinden bahsediyor. Zaten Şarkının az önce yorumlara indim. Rusça bir şeyler de yazılmış. Yani Ruslar herhalde orada küfür yazıyorlar. Çünkü cephede olan olayı anlatıyor. Yani olay şu arkadaşlar. Ben size onu neden açtım? Yani bir İngiliz rock grubu, bu adam demek ki bir şeyleri biliyor. Tarihini biliyor. 1853 yılında Ruslarla yapılan bir savaş var. Savaşı anlatıyor. Ve rock müzik binlerce, on binlerce kişi stadyumlara doluyor. Bu Iron Maiden grubu çok meşhurdur. İngiltere'de meşhur gruplardan biridir. Çok eski de bir grup. Bak 75'lerden bahsediyorum. Yani görüyor musunuz bir İngiliz'i? Tarihini biliyor, geçmişini biliyor. Siz biliyor muydunuz? Yok. Değil mi? Yeni yeni öğreniyoruz bazı şeyleri. Bilelim işte, benim amacım bu. Benim sadece tek derdim bu arkadaşlar. Tek derdim bu. Mesela şimdi burada dünyaca ünlü bu savaşta meşhur İngiliz hemşire var. Dünyaca ünlü. Lambalı kadın derler bu kadına. Lambalı kadın. Gelmiş İstanbul'a. İstanbul'a gelmiş bu savaşta İngiliz hemşire bu. Selimiye Kışlası'nda, Selimiye Kışlası Nizam-ı Cedid'in kışlasıdır. 3. Selim Nizam-ı Cedid ordusu için yeni bir kışla kurmuş oluyor ve o kışlada görev alıyor. Geceleri uyumuyor. Askerlerin arasında, Osmanlı askerleri de var arkadaşlar. Osmanlı askerleri, İngiliz askerleri arasında dolaşıyor ve onları tedavi ediyor. Lambalı kadın. Hemen ona da bakalım. Bu kadın çok meşhur, dünya ünlü. Bizim de hemşirelerimiz var değil mi arkadaşlar? Evet. Florence Nightingale. İşte bu. Bu İngiliz hemşire arkadaşlar. Gelmiş, yardım etmiş insanlara. Osmanlı askeri. Ya arkadaşlar, hayat, siyaset öyle bir değişik bir şey ki, yani düşünsenize bir Osmanlı kışlası askeri hastaneye çevrilmiş ve orada bir tarafta İngiliz askerleri, bir tarafta yaralı Osmanlı askerleri, bir tarafta yaralı Fransız askerleri, bunlar tedavi ediliyor. Ama bunlar Birinci Dünya Savaşı geldiğinde düşman olacaklar, değil mi? Çanakkale'yi bilmiyor muyuz arkadaşlar? Yani 1853 Kırım Savaşı'nda Sırt sırta savaşan askerler, değil mi? Çanakkale cephesinde karşı karşıya geliyorlar. İngiliz, Fransız gemileri ölüm kusuyor bizim Çanakkale'deki tabyalara. Hatta İngiliz gemileri bizim sargı yeri şehitliğimiz vardı Çanakkale'de. Hastanemizi havaya uçuruyorlar. Yüzlerce şehidimiz var orada. Şimdi bakın aynı İngilizler geliyorlar bizlerle birlikte savaşıyorlar beraber. İstanbul'da İngiliz mezarlığı vardır Anadolu yakasında. İngiliz mezarlığı. Bakın öyle bir mezarlık ki burası. O mezarlıkta Kırım Savaşı'nda ölen İngilizler de yatıyor. Bir tarafta da Birinci Dünya Savaşı'nda ölen İngiliz askerleri yatıyor. Yani aynı mezarlıkta Osmanlı'ya yardım eden ve Osmanlı'ya yardım edip ölen İngiliz askerleri de var. Aynı mezarlıkta Osmanlı'ya karşı savaşmış düşman İngiliz askerleri de var. Tarih böyle işte arkadaşlar. Tarihin böyle değişik bir durumu var. Ama arkadaşlar şimdi bunu anlattım size. Şunu da bilin. Bizim ilk hemşiremiz, hadi bu İngiliz hemşire de bizim yani bunu da öğretmek zorundayım arkadaşlar. Bunu da öğrenin. Bak derste kaydediliyor zaten. Bu da geçsin tarihe. Bu da bizim Çanakkale'de görev yapmış. Türk modern hemşireciliğin kurucusudur. Safiye Elbi. Safiye ismi bu ara çok meşhur, aklınızda kalır. Safiye, Masumlar Apartmanı. Ben de izliyorum, hiç kaçırmadan izliyorum. Safiye Hanım, Hilal-i Ahmer, bizim Kızılay işte arkadaşlar. Bakın, öğrenin bunları. Kızıl, kırmızı, ahmer demek. Ahmer, kızıl demek. Hilal zaten biliyorsunuz. Hilal-i Ahmer Cemiyetimiz var arkadaşlar. Orada Çanakkale'de mücadele etmiş. Bir sürü de kendisine madalya verilmiş arkadaşlar. Öyle bir kadındır. Şuradan kendisini de görelim. Allah onlardan razı olsun arkadaşlar. Bu kadınlardan, kendisinden. Kahramanımız arkadaşlar. Bizim kahraman Türk kadınıdır işte bu. Gücüdür. Çok değerli bizim için. Safiye Elbi, Türk hemşireciliğin kurucusu. Florence Nightingale de var. Kadından da Hristiyandı, İngilizdi falan ama gelmiş bizim gene askerlerimizi insanlık namına bu kadın ne yapmış? Tedavi etmiş. Ama Safiye hanımefendiyi de unutmayalım. Benim bu borcum, vazifem, bunu gençliğe anlatmak zorundayım arkadaşlar. Evet, Safiye Hüseyin Elbi.
İlla ki kitapları vardır arkadaşlar. İlla ki hatıraları vardır. İşte nerede hani kim gider de bunun hatıraları, bu kadının, bu hemşiremizin hatıralarını kim gider de okur, değil mi? TikTok izlemek varken, YouTuber olmak varken, değil mi? YouTuber olmak varken ne Safiye Elbi. Öyle bir durum. Tamam. Bu savaşta işte bak dünya bu kadını tanır. İstanbul'da hastaneleri vardır. Biz tanıtamıyoruz. Ben mesela bir Türk olarak bu kadını tanıyorum. İngiliz bunu bize unutturmamış, tanıttırmış. Ama Safiye Elbi'yi de bilme. Safiye Elbi İngilizler yani İstanbul'dayız diyelim arkadaşlar. İstanbul'da Nightingale ismini dersen ha herkes bilir, hastanesi var. Ama Safiye Elbi Londra'ya gidip desen kimse tanımaz yani. Ben bundan bahsediyorum işte. Ben bundan bahsetmiş oluyorum. Olay bu. Evet, Namık Kemal'den bahsettik. Vatan yahut Silistre dedik. Buradan bahsettik arkadaşlar. Not diyelim. Osmanlı Devleti. Tabii savaşın yükü var arkadaşlar. Savaşın yükünü kaldıramıyorsun. Ekonomik sıkıntı içerisinde paran bitiyor. Zor durumdasın. Osmanlı Devleti ilk dış borcu Kırım Savaşı esnasında, bu savaş esnasında evet, İngilizlerden alır. Padişah kimdi? Abdülmecit. Evet, Abdülmecit. Padişahımız Abdülmecit. Evet, ne yazık ki Osmanlı Devleti savaşın yükünü ne yapamıyor? Savaş yükünü kaldıramıyor. Borç alıyoruz. Şimdi bakalım bir sonraki saat doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? Ona bakacağız.
Sevgili öğrenciler, gerektiği zaman.